Son senaryo dediğim son darbe. Son darbe. Bugün Bermuda Üçgeni A sistemi çalışıyor. Dünya genelinde bütün insanların hayatı tehlikede. Dünya yük yükleniyor. Dünya 100 yılda bir kendini sıfırlar. 85 yıl önce babamdan öğrendikleri bazı zalimler, münafıklar bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı bilerek verdiler. Bunu yok ettiler ve bunu çalıştırdılar. Dünyaya zulüm yaydılar. Bedelinde bu vatanın evlatlarının katliamını yaptılar. Düşünün, böyle bir vahşet tarih boyunca görülmedi. Bakın bu o. 85 yıl önce babama büyük bir Allah dostu, üzülme diyor İbrahim diyor. Babam ağayken ağaların eline düşüyor, Urfa bölgesine geliyor diyor. Cenab-ı Allah sana bir hayırlı evlat verecek. Bu manevi bir ilmin naklini yapacak. Hani şu anki izin vermedikleri. Ahir zamanda beklenen İslam'ın güneşi bu ülkede doğacak. Dünya kendini sıfırlayacak. Dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacak. Dünya genelinde kan dökülmeyecek. Zulüm olmayacak. Dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacak. Bakın bu. Bu akıl hastaları babamdan bu sırrı öğrenince hızlı bir yapılanmaya giriyorlar. Ve babamdan bu sırrı nasıl öğreniyorlar? Geride kimse kalmadı. Bilenleri satın alırlarsa, satın alamadıkları tehdit zoruyla sustururlarsa, susturamadıkları gerçek vatanseverlerin katliamını yaparsa, geriye son kurban kalırsa ne yapmak gerekiyor? Cenab-ı Allah'ın emrini, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sünnetini, gerçek vatansever birinin görevini yerine getirmem gerekiyor. Aslında getirmemem gerekiyor çünkü geride bir tek ben kaldıysam başka bir ülkeye gitmem gerekiyor da o kadar masum insan var. Ve babama bunu söylüyor. Dünya yönetimi de bu ülkenin elinde olacağını söylüyor. Çünkü dünya genelinde bu duruyor, kan dökülüyor, zulüm duruyor ve rahmet geliyor. Dünyanın gelişi, dünya yönetimi bu ülkenin elinde olması bahane. Örneğin Mehdi'nin bu bahane, Kutub'un bahane. Bu bahane de münafıkların işi. Buradan dahi çözebilirsiniz kimin ne olduğunu. Ve arkasına işte bu olay nasıl ortaya çıkıyor? Siirt Tilo şeyhlerinden Şeyh Bedrettin Aydın, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabalarından bir şey bahane ediyor, Adana'ya geliyor. Bunu kim bilmiyor? Çevremdeki kafası kırıklara bir tokat vuruyor, hepsi söyler, der doğrudur. Hatta Buruk'taki hainler bile söyler. Çevremdeki hainler bile söylerler. Yeter ki bir babayı çıksın, iki tokat şöyle bir şak etsin. Oğlum biz de gideceğiz, sen de gideceksin, sevdiklerin gidecek, darbeciler de gidecek. Yani darbeciler kalacak mı? Yok. Bütün insanlık yok olacak. Anlat bakayım. Valla diyecek babası geldi Adana'ya örneğin. İyi dinleyin. Babasından işte İbrahim senin bu oğlun normal bir çocuk değil. Öyle büyük kerametler gösteriyor. Doğudaki bütün alimlerin, şeyhlerin aklı duruyor. Yani onlar tutma tutuyor, bunlar gerçeğiyle karşılaşıyorlar. Şunlar tutma tutuyorlar. İnsanlığı yok ediyorlar.
Adana Burukköy'üne kadıncağıza demiş, teyze git akşam askerlerimizle geleceğiz. Burada askerler yazıyor ya. Kadıncağızın kalbini rahmet melekleriyle çıkarmışlar, geri yerine katmışlar. Rahmet meleklerinin ordularının eşliğinde bir yere giden, olayları durduran bir çocuk normal olamaz diyor. Vallahi diyor, Seyda diyor işte böyle böyle diyor işte. Şeyhlerin ismini de söylüyor. Hepsi birbirini tanıyor. Güveniyor diyor böyle bir çocuğun dünyaya gelecek. Şu, bakın şu, bu neyi anlatıyor? Şu an hepsi Mehdi Kutup dünyayı kurtarıyor, yalan söylüyor. Bakın hayat taşıyan kablo kop. Böyle enerji yok şu an. Allah rızası için yaptığımız yerlerde ateş filtreleniyor. Sizin pis amelleriniz temizleniyor, temizleniyor. Şu lamba yanacağı zaman dağıtın. Alanya'daki yeri bir araştırın. Süleymancı cemaatinin hocaları sapıklığımız, zevki sefamız bitmesin, çarpılırız korkusuyla askeriyenin eşliğinde, salavatlar, Kur'anlar eşliğinde Allah rızası için yapılan mescidi kirletiyorlar. Şehitlerimize bir damla rahmet gitmesin. Şehitlerimize, şehitlerimize yanlış duymasın. Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet yok olmayı hak etmiştir. Bu onu anlatıyor. Bu Hatay'ın Erzin ilçesinde Cenab-ı Allah aşikar ediyor. Bunların 93'te gizlediği sırrı. Ayağınızı denk alın. Sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. Bu sistemi durdurun. Yeniden halk bütünleşsin. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle, gani gani rahmetiyle bütün insanlık selamete çıksın diye hala devam ediyor. Tekrar söyleyeyim. Aklı başında bir devlet memuru, bir savcı, emniyette hatta bir polis memuru dahi olayı çözdüğü zaman 10 tane Müslüman kardeşimle bir gittiğimiz bölgede sesin olur. Yoksa hepiniz aç susuz aynı vahşi yaratıklar gibi kan kusturuyorsunuz. Erzin'e gidiyorum la oğlum yiyecek ekmeğim yok, yamyam gibi ne varsa elimden alıyorsun. Lan Allah'tan korkun, sizin günlük 25-30 milyar 50 milyar geliri olan benim elimdeki ekmek parasını alıyor. Ne vicdan olur ne merhamet olur. Vicdan merhamet olmasa ne olur? Cumhurbaşkanı korumalarına ne kadar arttırırsa arttırsın düşmanını o kadar arttıracak. Bu sistemi çalıştırarak rahmet kesilince bütün canlar birbirine düşman oluyor. Bütün dostlar. Ne demek oluyor? Etrafında düşmanlarını, darbecileri topluyor. Darbeyi vuran sizsiniz, yok olacak olan da sizsiniz. Günahkarları, münafıkları, zalimleri siz besliyorsunuz. Onlar da sizi yok etme hakkınız var. Hemen bulunduğumuz bölgede bir alan oluşturur. Rahmet gelir. Hemen herkes bir hipnozdan kurtulur. Şunların şeytani insanların hipnozundan kurtulur. Gidişat değişir. Aksi takdirde bütün insanlık yok olacak bir duruma gelecek. Manevi emanetlerin bize verilmesinin nedeni de Dünyaya şer yayılacak, hiçbir yere rahmet gelmeyecek. Son anda o manevi emanetlerin üzerine rahmet gelecek. Dalga dalga tekrar her şey normala dönecek. Cenazemiz çok. O gün o kadar da kefenimiz olmayacak. Allah'tan korkmuyorsunuz. Peygamber Efendimiz'den utanmıyorsunuz. Biz Müslümanız demeye utanın oğlum. Bütün insanlık yok oluyor. Kafası kırıklar. Mehdisiniz, uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz. Cenab-ı Allah bize Mehdi olun, kutup olun, şeyh olun demiyor. Örneğin Şeyh Bedrettin ya diyor bu çocuk çok garip diyor. Ben hocayım demiyor, şeyhim demiyor. Doğru olanı söylüyorum. Ben neyim ya? Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesildiğinde insan kendi pisliğini temizleyemez. Bir tas su bile tuvalete gidiyorsunuz, taharetleniyorsunuz. O bir bardak su bile, bir tas su bile Cenab-ı Allah'ın rahmeti. O bir tas suyu Cumhurbaşkanımız bulamasın, tuvalete gitsin, bok kokar, millet kaçar ya. Bu kadar acizken bu gurur, bu kibir. Neye oğlum, neye neye? O kadar dünyayı seviyorsun, çaldın, çırptın. O kadar zulüm yaptın. Bir çift çorap götürebilecek mi? Yok. Götüremeyeceğim bir çift çoraba karşılık. Niye bu kadar insanın vebalini alıp eşek gibi ağrıyorsunuz? Kabirde. O zaman bunların akıl sağlığı yerinde mi? Siz söyleyin. Yok vallahi değil. Götüremeyecekleri bir çift çoraba karşılık dünyanın vebalini bu ülkede dahil eşek gibi kabul. O zaman gerçekten bunların akıl sağlığı yerinde değil. Hastalığını bize de bulaştırmışlar. Biz de akıl hastasıyız. Vallahi Mustafa abi doğru söylüyor. Ama bu doğruluğa karşılık en azından 10 tane Müslüman çıkın kalan yeter. Bugün önceden ne yapabildiysek geriye dönüp bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap yeryüzüne gelecek. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Önceden setimizi oluşturmamız lazım. Bakın bu onu gösteriyor. Cenab-ı Allah azametini gönderecek. Rahmeti olarak görenler kıyametin koptuğunu zannedecek. Bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap gelecek.